Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sürpriz yumurtayı açacağız. Deniz kendi sürpriz yumurtasını açtı. Deniz gitti. Kalıbı güzel olan yumurtayı aldı. Ve içinden sadece bir tane lollipop ve sadece bunlardan iki tane de iki kat küçük de bunun boyutunda iki tane dövme çıktı. Şimdi ben de sizlerle birlikte kendi yumurtamı açacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Bu böyle bir oyuncak çıktı. Bu da kızların hani Play Store mudur nedir? Ondan var ya böyle bir kız. Bu da yüzüğü oluyor işte. Sadece yüzük oluyor bize. Neyse bunu Deniz'e hediye ettim.
Gerçekten yumurtanın arasında. Ya baba.
Şimdi birlikte yumurtamızı açalım. Bunun içinde mi? Değil. Yumurtam burada. Arkadaşlar ben dış görünüşüne değil içindeki malzemelere daha çok dikkat ettim. Bakın Mix Toys gerçekten harika. Şimdi sizlerle birlikte bunu açacağım. Şimdi ilk olarak paketini açalım. Deniz de şu an beni izliyor. Biraz araştırıyor da.
Ya.
Hemen paketini açıyorum. Evet arkadaşlar bir yere sabitledim. Şimdi iki elimle açacağım. Şöyle. Paketini açıyorum. Paketi çok süslü bir şey. Gerçekten ben zaten küçüklüğümde de böyle yumurtaları falan açmayı çok severdim. Şu paketini de açalım.
Arkadaşlar bak ben deniz yerden.
Tamam neyse açalım biz devam edelim. Ay dur açıldı yumurtamız da paketini açmadım. Şu an yaşadığım durum çok garip bir şey. Ah yumurtam açıldı. Wow. Yumurtamız açıldı. Evet bir sürü şey çıktı içinden.
Yunus Bey.
Şimdi araştıracağız da şunun paketini de bir yırtalım.
Yunus Bey.
Ben şunu yırtıp geleyim mi? Oy, ben şunu yırtıp geliyorum. Deniz'in paketinden süper kahraman şeyleri çıktı. Benimkisinde de normal oyun. Bir tane
Evet, şimdi anne çıktı. Anne şey.
<laughs> Benimkisinde de oyun hamuru var. Şöyle mavi açacağız birazdan. Oyun hamuruna şekil vermek için yunus balığı şey var. Bir tane yememiz için tatlı ağzımız tatlansın diye bize şey neydi? Lollipop vermişler. Bir tane de böyle bir şey var. Bunu hemen açıyorum. Yapıştırma falan da çıktı. Bana çıkmadı. Deniz'e dövme falan da çıktı. Bana çıkmadı. İnanmıyorum. Neyse ne de olsa Deniz'in dövmesini ben yapacağım.
Ya çıkıyor.
Evet. Çıkartmayalım. Hemen böyle bir şey çıktı.
Ya çıkıyor, annem yaptı.
Açamıyorum. Nereden açılıyor bu acaba? Buradan açabilirim diye umut ediyorum. Evet şuradan yırtıyorum. Düzgün bir şekilde açacağım. İçinden böyle böyle renkli şeyler çıktı. Açtık. Şimdi açıyorum içinden. Paketini atıyorum. Böyle bir şey çıktı.
Hemen şöyle. İşte bunlarla şekil falan yapabilirsiniz diyorlar. Ve burada böyle güzel sayılar var, harfler var. Şimdi burada artı var. Eksi ya da böyle I gibi bir şey. Burada çarpı 1 4 10 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. Tekrardan bir tane artı. Eksi ve G işareti. Hemen buna bir harf yazacağım. Geliyorum. Aklımca abone olunun A'sını yapmaya çalıştım. Yani buradan çıkaracağım sonuç abone olun. Ve like atın. Like'ı da yapayım ben. Ve like atının like'ı. Like atının like'ı. Yok. Like atın, abone olun. Sizden tek istediğim şey bu. Videomuzu beğendiyseniz dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın ve aşağıdan bildirimleri de açın. Hatta bildirimleri de yapalım ya. Zili de açmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar. Görüşürüz. Daha fazla bu videolardan istiyorsanız özellikle kutu açılımı gibi videolar, bunları da yapabilirim çünkü. Mesela Popit sipariş ederim, başka bir şey sipariş ederim, size sürpriz olur gibi şeyler istiyorsanız aşağıdan kesinlikle like atın. Ve TikTok'tan bana çok geliyor böyle şey fotoğraf yorumlar, özelden özellikle. Yani gerçekten hepinizi çok ayrı ayrı çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bu arada koronavirüs diye bir salgın var. O yüzden koronavirüse de dikkat etmeyi unutmayın. Maskenizi takın. Sosyal mesafenize dikkat edin. Ve dışarıya çıkmayın. Eve de misafir ya da arkadaşlarınızı kabul etmeyin de çağırmayın da.